Allah Allah, bu beni uğraştıracak. Şöyle yapmış.
Bu ne oğlum?
Bir dakika, oğlum ben de daha lütfen lütfen gitmeyin.
O ne?
Macunu yedi, dans etti.
Kamera açık gitsem daha mı iyi lan sanki?
Bilmiyorum. Gözleri keçinin pek güzel olmaz mı?
Oğlum güzel gözüküyor gene ya. Tam backroom havası. Outlast sanki amına. Yaklaştık sanki bence. Ah!
Ya burada bir yerde jumpscare geliyor. Ben
Jumpscare random şekilde geliyor. Selam.
Evet işte ben
O ne?
buradaymış zaten bu. Aa ben bunu kafama sıkıştırdım.
E,
Tamam ben bunu sıkıştırdım.
Güzel güzel. Ben vanalara bakıyorum. dört oldu. iki vana kaldı. Açıldı. Kapı açıldı. Islık sen mi çalıyorsun? Ee, bir ıslık sesleri geliyor ama. Ananın amı bu orada. Oha. Çok aşırı kaliteli. Oğlum bu Backrooms'un <laughs> şeyini kim var ödüyor ya elektrik faturasını? What the?
Ha buraya gel.
What? Ne? Yaser! Işığa bak. Bu ne? Bura ne?
Aha burası benim duş aldığım yer.
<laughs> Öğrenci yurdu.
Ay, sakın çöpe gitme, sakın çöpe gitme.
Niye?
Gitme gitme, dost var orada. Yapma.
Bir dakika, bir dakika. Dur, hayır hayır. Ya salak.
Hello.
<laughs> Selam.
Yemekler de olmuyor değil mi?
Geliyor, geldi bu geldi, gidiyor, sana doğru geliyor. Bana doğru geldi, bana doğru geldi. Bana... Gene geldi, gene geldi. Yaser'in suçu, Yaser'in suçu, Yaser'in suçu, Yaser'in suçu. Yaser'in suçu. Canavar azıcık sinirlendi sanki. What the fuck? Bastın mı sen tüm düğmelere? Ananı.
Gel la gel ısırma.